Bir tane bir şarkı aç da tıngırdasın arkadan.
Tamam, ne açayım, nasıl bir şey olsun?
Aç kafana göre öyle ya.
O zaman sen aklıma gel, listeye bak bana.
İyi tamam ver.
Hayır ver tamam dur.
Açacağım.
Ha. Biraz ileri alayım, çok uzun çünkü bura.
Olur.
Ha.
Derin sularda inci tanesi aramaya.
Biraz daha kısa, çok, çok uzun çünkü burası da. Hayır.
Sil baştan başlamak gerek bazen.
Başlamak gerek bazen. Bazen dediği yer var. Dur sonda herhalde. Dur açayım oraya geleyim de.
İyiydi ya.
Ha. Aa, burada değil.
Onu mu arayacağız?
Çok mu geçtik acaba? Şurada mı? Burada, biz şuraya bakayım. Sen şuraya. O bazen bazen dedi bir yer var. Oraya şey yapıyorum da.
Ne yapıyor?
O konser versiyonunda. Evet dur konser versiyonunu bulacağım ben.
Hayatım Şebnem Ferah şarkıda bir suç işlemiş de hani güvenlik kamerasının kaydına bakıyor gibi oluyor.
Al o zaman sen aç. Niye veriyorsun ki? Al sen aç, o sıkıldıysan al aç.